Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle ailelerin çok sık yaşadığı bir konu üzerine konuşalım mı? Kardeş kıskançlığı. Geçenlerde danışan bir ailem bana şöyle bir konuyu aktardı. Hocam, ikinci çocuğumuz doğduktan sonra büyük çok fazla tepki veriyor. Biz onunla sanki yeteri kadar ilgilenemiyormuşuz gibi bizi suçluyor ama küçük de bir o kadar ablasını kıskanıyor, liderliğini gölge gibi takip ediyor ve bazen gizlice onu geçmeye çalışıyor. Oyun odasında seans esnasında büyük çocuk oyunda lider rolünü kaptığında rahatlıyor ama ilgi küçüğe kaydığında hemen öfke ve kıskançlık ortaya çıkıyor. Küçük çocuk ise sürekli ablasını taklit ediyor, onun yerine geçmeye çalışıyor ama görülmediğinde de inanılmaz şımarıyor. İlgi başka yollardan almaya çalışıyor. Aileyle paylaşımım şu yönde oldu. Kardeş kıskançlığı tek taraflı bir şey değildir. Büyük beni hala sevin diye kendi kendine bağırırken küçük de ben de önemliyim diye çığlık atar. Adalet onları eşitlemek demek değildir. Her birinin ihtiyacına göre sevgiyi sunabilmektir. Tabii ki burada iş ailelere düşüyor. Psikoloji açısından baktığımızda da büyük kardeş sevgiyi kaybetme korkusu, küçük kardeş ise ben hep ikinciyim duygusuyla hareket ediyor. Her ikisi de farklı şekilde kıskanıyor. Biri ilgi istiyor, diğeri onay ve başarı istiyor. Çözüm her iki tarafın da duygusuna göre davranmak. Kardeşlik Yaradan'ın bizlere sunduğu en özel sınavlardan biridir. İlahi mesaj da şudur: ruh biriciktir. Kardeşliği rakiplik değil, tamamlayıcılık olarak görün. Şefkat kıskançlığı sevgiye dönüştürür. Kurumsal hayatta da aile hayatında da aslında aile küçük bir kurum gibidir. Eğer bir çalışan hep ikinci planda hissederse, diğeri de hep lider olmak için baskı kurarsa kurum bundan zarar görebilir. Ailede adalet herkese aynı şekilde değil, herkesin ihtiyacına yönelik davranmaktır.
Diyelim ki bir düşünün. Büyük çocuk evin C E O'su. Ama küçük de hep şımarık prenses rolü verilmiş. Ama sonra küçük bakıyor ki ablası daha çok şey biliyor. Daha, daha hızlı koşuyor, daha takdir alıyor. İçten içe ablasını kıskanmaya başlıyor. Kardeşlik işte böyle, bazen taht kavgası, bazen koltuk savaşı ama doğru rehberlikle, ailelerin, bizlerin doğru rehberliğiyle bu savaş yerini sevgiye dönüştürebilir. Peki çözüm önerileri nelerdir? Büyük çocuğu onurlandıralım. Ona sen artık abisin, ablasın diye yük bindirmek yerine onu sevgi ve şefkatle hala çocuk olduğunu hatırlatalım. Küçüğe değer verelim, onun fikirlerini de soralım, başarılarını görelim. Sen de çok kıymetlisin mesajını küçük çocuğa da verelim. Ve en önemlisi adalet. İhtiyaca göre sevgi. Büyük daha çok ilgiye, küçük daha çok onaya ihtiyaç duyabilir ya da tam tersi de olabilir. Ortak oyunlar oynayarak birlikte masa hazırlama, Lego yapımı, mutfakta yardım etme, işbirliği kıskançlığı eritir götürür. Kıyaslamayalım. Kardeşin senden daha akıllı, kardeşin senden daha zeki gibi cümleler çocukların iç dünyasında çok fazla iz bırakabilir. Lütfen bundan kaçınalım. Ve tabii ki dua sevgili dostlar. Sonsuz Yaradanım, çocuklarımızın kalplerini şefkatle birleştir. Kıskançlıklarını sevgiye, rekabetleri, rekabetliklerini işbirliğine dönüştür. Ailemize adalet, kalplerimize huzur nasip et. Sevgili dostlar, bugünün kolektif niyeti şu olsun mu? Ben ailemde her çocuğun kalbini görüyorum. İhtiyaçlarına göre sevgi ve rehberlik ediyorum. Bugün sizlerden ricam, yorumlara şunu yazabilir misiniz lütfen? Siz çocukken kardeşinizle hangi konular üzerine kıskançlık yaşadınız? Ya da şimdi ebeveyn olarak çocuklarınıza nasıl bir adalet sunmaya niyet ediyorsunuz?
Unutmayın sevgili dostlar, kardeş kıskançlığı tek taraflı değildir ve çözümü şefkatle bakmak, her çocuğun ihtiyacına yönelik sevgiyi sunmak. Andenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun, çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.